Kemik erimesi nedeniyle tekerlekli sandalyeye mahkum olan Abbas Karabulut, aşık olduğu kız için yazdığı şiirleri 4 kitapta topladı. Birincide engellilerin yaşamını anlattığı hikaye kitabı çıkaran Karabulut, bugüne kadar çıkardığı 5 kitaptan baskı yapıp kitaplarının gelirini Batman'da doğduğu mezraya okul yapması için kullanmak istiyor. Aydın'ın Didim ilçesinde oturan Abbas Karabulut, yaklaşık 20 yıl kadar önce yakalandığı kas erimesi yüzünden tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Bu durumun kendisini psikolojik olarak etkilediğini anlatan Karabulut, 2008 yılından sonra hayatının değiştiğini, yaşama bağlandığını kaydetti. 2008'de Didim'de bir kızla tanışan ve aşık olan Karabulut, aşık olduktan sonra şiir yazmaya başladı. Şiirlerin ve kitapların kendisini hayata bağladığını anlatan Karabulut, önce kıza sonra da şiirlere duyduğum aşktan sonra yaşamım daha anlamlı oldu dedi. Aşk ve ilahi şiirlerimin sayısı artınca kitapta toplamaya karar verdim. 2009'da bu şiirleri Gidiyorum Yalnızlığa adlı kitabımda topladım. 84 şiirimin olduğu bu ilk kitabımı çeşitli yardımlarla çıkardım dedi.
Evet, öncelikle hastalığını öğrenelim. Daha
Hastalığım küçük yaştan yanlış bir iğneden dolayı bu duruma düştüm. Zamanla tabii ki. Ondan sonra bir süre köyde kaldıktan sonra annemle beraber 2005'te Didim'e geldik. Burada kitap yazmaya başladım, şiir. Ondan sonra kitap haline getirerek Altınkum sahilinde tanıtıma sundum. Tatilcilerin beğenisi üzerine 4 senede 5 tane kitap yazdım. Şimdi yazdığım kitaplarımı okul olmayan köyüme okul yaptırmak için ve engelli arkadaşlarıma destek sağlamak amacıyla değerlendirmek istiyorum. Devlet ve duyarlı kişilerden destek bekliyorum. Bunu sırf için kendim için değil yani okul ve engelli arkadaşlarım için değerlendirmek istiyorum. Mesela 5 tane kitaptan 3 tanesini onlara bağışta bulunmak istiyorum.
Şeyde ve süreç nasıl gelişti?
Kitap yazma, herkes gibi ben de aşık oldum burada. Sevdiğim bir kişi vardı. Ondan sonra şiir yazdım. Şiirleri kitap haline getirdim. Sonra hikaye tarzında yazdım. Hatta yazdığım şiirlerden şarkı olanlar da var yani. 4, 5, 6 tanesi de var. Müzisyenler tarafından seslendiriliyor şu an.
Başla.
Engelliler hakkında yazmış olduğum size bir sayfayı okumak isterim. Her bir insan diğer insana göre engelli. Mesela şöyle diyelim. Araba kullanan şoför, uçağı kullanan pilota göre. Uçağı kullanan pilot, aya giden astronota göre. O yüzden engellilere gücü kısıtlı diye ayrı dünyaların ayrı insanlarıymış gibi bakılmamalı. Bir engelli olarak engellilerin istekleri şöyle diyebilirim. Birincisi yardım değil, imkan. İkincisi acınmak değil, yakınlık ister. Ve zaten herkesçe bilinir ki insanlar arasında imkan sağlamak diye bir şey olmasa sağlam insanlar bile engelli duruma düşer. Zihniyette ve insanlıkta noksanlık olmadıktan sonra bir sürü engeller aşılır ve daima istenen başarıya ulaşılır. Yeter ki sevgi, dostluk ve destek olsun. Gerisi kolay.